Gynovart Akademi çatısı altında gebelerimizi bilgilendirme ve güzel ekiple birlikte burada bulunmaktan çok mutluluk duyuyorum. Ben Doktor Özge Kaya, çocuk sağlığı ve hastalıkları hekimiyim. Burada yeni doğan bebekle ilgili annelerimizi bilgilendirme yapacağım.
Herkese merhabalar. Bugün Gynovart Akademi'nin etkinliğindeydik hep birlikte. Değerli hocalarım gebelikle ilgili birçok bilgi verdi. Ben de bu işin egzersiz boyutunu anlattım. E, gebelikte değişen postür, e, Kegel egzersizlerinin önemi, pelvik tilt egzersizlerinin günlük yaşamdaki kaliteyi nasıl artıracağını detaylandırdığım bir eğitim oldu.
Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Sıla Aydın. Bugün Gynovart'ın Gebelik Okulu'nda sizlerle beraberdik ve çok güzel bir gün geçirdik. Bugün bütün bilgilerden ben de yararlandım. Çok harika bir gündü. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Yaşam Kordon Kanı Bankası Ankara Bölge Sorumlusu Neslihan ben. Gynovart'ın bu keyifli eğitiminde biz de vardık.
Gebelikten emzirmeye annelik serüveni macerası uzun bir yol. Biz kordon kanı olarak gereklilikleri anlatmaya çalıştık. Unutmayın, kordon kanı ve kordon dokusu sadece doğum anında alınabilecek çok kıymetli bir hazinedir. Bebeğinizin kaskosunu yaptırmayı unutmayın.
Türkiye'nin ilk bebek merkezi olarak Gynovart'ın anne ve bebek etkinliğinde biz de yerimizi aldık. Kıymetli hocalarımızın değerli bilgilerini dinlerken çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz.
Merhaba. Bugün Gynovart Akademi adı altında ilkini gerçekleştirdiğimiz toplantımızı gebeler üzerine yaptık. Gebelik serüveninden bahsettik. Çok keyif aldık. Birlikte çok güzel vakit geçirdik. Yeni şeyler öğrendik hep birlikte. Umarım gebelerimiz de bu süreçten en faydalı şekilde yararlanmışlardır. Sonraki toplantılarımızda görüşmek üzere diyorum. Herkese katılımları için, destekleri için, burada oldukları için, bizimle birlikte oldukları ve bu anı paylaştıkları için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bugün Gynovart çatısı altında bilgiyi paylaştık, bilimselliği taçlandırdık. E, bugünkü eğitim programımız gebelikten emzirmeye annelik serüveniydi ve bu vesileyle tüm gebelerimizi bilgilendirdik ve bu konuyla ilgili farkındalıklarının artmasını amaçladık. Umarım bütün gebelerimize faydalı bir program olmuştur. E, sağlıklı nesiller sağlıklı doğumlarla ve sağlıklı gebelik takipleriyle e, oluşur. E, bu önemli kavramı unutmayalım. Bunun için de farkındalığın olması gerekir. Farkındalık hayat kalitesini arttırır diyerek ben konuşmamı sonlandırıyorum. Çok teşekkür ederim.